Merhabalar, Galatasaray futbol gündemini konuştuğumuz yayınımıza hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Galatasaray'ın Fatih Karagümrük'ü 3-0 mağlup ettiği maçı detaylıca konuşacağız.
Hoş bulduk. Evet, skor net ama konuşulacak çok şey var aslında maçla ilgili.
Kesinlikle. Elimizdeki veriler, maç sonrası analizler, yorumlar var. Bu skorun arkasına bakacağız biraz. Kilit anlar neydi, kimler öne çıktı, Galatasaray'ın oyununda neler iyiydi, neler aksadı. Özellikle tabii Mauro Icardi'nin sahalara dönüşü var, ona ayrı bir parantez açacağız.
Evet, Icardi faktörü önemliydi.
Aynen. Karagümrük'ün o şaşırtan baskısıyla başlayacağız. Sonra Icardi'nin golü, Barış Alper Yılmaz'ın performansı ve tabii takımın Şampiyonlar Ligi öncesi ne durumda olduğu, eksikleri. Biraz da transfere değiniriz belki Cenk Ergün'ün açıklamaları falan.
Olur, kapsamlı bir değerlendirme yapalım.
Lerimizi Spotify ve YouTube kanallarımızdan da takip edebilirsiniz. Abone olup, beğenip yorum yaparsanız biz de müthiş destek olursunuz. Şimdi maça dönelim. İlk bölüm, yani Karagümrük'ün o cesur baskısı, Liçka'yı övenler çok, İlk 24 dakika kırmızı karta kadar Galatasaray'ın tek şutu Barış Alper'in golü. Bu ne anlatıyor bize? Neden bu kadar zorlandı Galatasaray?
Şimdi şöyle, Liçka'nın planı aslında akıllıcaydı. Galatasaray'ın özellikle geriden oyun kurarken Torreira'ya ne kadar bağımlı olduğunu biliyor. Bütün plan Torreira'yı kilitlemek, stoperlere rahat pas açısı vermemek üzerine kuruluydu.
Anladım, yani direkt merkeze baskı.
Aynen öyle ve Galatasaray o baskıya karşı alternatif bir oyun kurma planı üretemedi ilk bölümde. Yani topu bir türlü ikinci bölgeden üçüncü bölgeye sağlıklı taşıyamadılar. Bu takımın o anki en büyük zaafıydı bence. Baskıya karşı oyun kuramamak ciddi problemdi.
İşte tam o sıkışık anda Barış Alper çıktı sahneye. Hızı, gücü, hatta bazı yorumcuların dediği gibi hadsiz cesareti. Gol öncesi faul tartışması da oldu ama hakem var devam dedi. Bu hadsiz cesaret tanımı ilginç geldi bana. O anı nasıl açıklıyor ve bu bireysel performans takımın genel zorlanmasını ne kadar örttü sence?
Ya o hadsiz cesaret lafı güzel aslında çünkü hani normalde o kadar rakibin arasından o topla çıkma ihtimali düşüktür. Ama Barış Alper fiziğiyle, o inancıyla o riski aldı ve başarıya çevirdi. Müthiş bir atletizm, müthiş bir karar anı.
Gelişimi de inanılmaz değil mi son bir yılda?
Şunu da söylemek lazım, bu tür bireysel çıkışlar takımın yapısal sorunlarını tamamen gizlemez. Nitekim Okan Hoca da maç sonu memnun değildi oyundan.
Evet. Gelelim maçın belki de sezonun şu ana kadarki en duygusal anına. Mauro Icardi 9 ay sonra dönüyor ve golünü atıyor. O serotonin patlaması, saç diplerindeki karıncalanma gibi ifadeler kullanıldı kaynaklarda. Atmosferi anlatıyor sanırım. Torreira'nın asisti de çok bilinçliydi. Icardi'nin bitirişi zaten bildiğimiz gibi. Maç sonu açıklamaları nedir bu anın golün ötesindeki anlamı?
Ya Icardi sadece bir golcü değil. Bu çok net. Bir fenomen adeta. Taraftarla kurduğu bağ inanılmaz. Bu kadar uzun bir sakatlık dönüşü ilk maç. Oyuna giriyor ve gol. Bu hem onun için büyük bir moral hem de takıma, tribüne yayılan acayip pozitif bir enerji.
Takım arkadaşlarının sevinci de çok içtendi.
Kesinlikle. Torreira'nın özellikle ona attırmak istemesi, golden sonraki sarılmalar, bunlar içerideki birlikteliği, Icardi'ye duyulan saygıyı ve sevgiyi gösteriyor. Bu aidiyet duygusu onun gibi bir yıldızın performansını daha da yukarı çeker bence. Çok değerli anlardı.
Peki, 3-0'lık skora rağmen eleştiriler dedik. Okan Hoca da memnun değilim dedi. Oyunu geriden kurmadaki sıkıntılar devam ediyor. İşte Sané, Yunus Akgün gibi isimlerin performansları biraz vasat kaldı deniyor. Hücumda bazen bir kısırlık vardı sanki. Hatta Günay Güvenç'in çok kritik bir kurtarışı var. Belki maç farklı bir yöne gidebilirdi o an. Bu genel tablo Şampiyonlar Ligi için biraz endişe veriyor mu?
İşte en kritik soru bu aslında. Kaynaklar da bunun altını çiziyor. Özellikle top kaybıları, baskı altında yapılan basit hatalar, final paslarındaki eksiklikler, bunlar Şampiyonlar Ligi seviyesinde affedilmez. Günay'ın kurtarışı da savunmadaki anlık konsantrasyon kaybıklarının nelere yol açabileceğini gösterdi.
Doğru.
Hı. Okan Hoca'nın da dediği gibi oyun seviyesinin çok daha yukarı çıkması lazım. Bu dalgalanmalar, bu iniş çıkışlar Avrupa arenasında baş ağrıtabilir. Galatasaray'ın bu maçtan alması gereken en önemli ders bu bence. Kazanırken bile bu eksikleri görmek önemli.
Savunma demişken Davinson Sanchez. Performansı iyiydi deniyor ama alternatifsizliği de konuşuluyor. O bölgede tek başına gibi. Bu durum bir sol stoper transferi ihtiyacını daha da acil hale getiriyor mu? Belki Akanji iddiaları falan da konuşuluyor ya.
Sanchez bireysel olarak iyi ama o bölgede rotasyona girebilecek, ona benzer kalitede başka bir oyuncunun olmaması, evet bu uzun maraton ve Şampiyonlar Ligi fikstürü için bir risk. Analizler de bu yönde. Yani bu maç özelinde belki büyük bir sorun olmadığı ama genel resimde sol stoper arayışı mantıklı görünüyor. Akanji ismi ne kadar gerçekçi bilmiyorum ama o profile bir oyuncu ihtiyacı var gibi.
Anladım. Bu da bizi transfer konusuna getiriyor zaten. Orta sahadaki yaratıcılık eksikliği konuşulunca İlkay Gündoğan ismi hemen gündeme geliyor mesela. Veya işte kaleci arayışı deniyor. Ederson, Singugali gibi isimler.
Cenk Ergün de çalışmalar sürüyor demiş. Bu maç bu transfer ihtiyaçlarını ne kadar net gösterdi sence? Bir de forvet hattı var. Morata gitti deniyor, Icardi döndü ama yanına belki Osimhen gibi bir isim.
Şöyle bağlayalım istersen, maçta gördüğümüz eksikler transferdeki arayışları bir nevi doğruluyor aslında. Yani baskı altında oyun kurma zorluğu, yaratıcılık eksikliği, işte bu noktada İlkay Gündoğan gibi bir ismin tecrübesi, oyun aklı devreye girebilir mi sorusu soruluyor. Kaleci konusunda Muslera'nın yanına veya yerine düşünülen isimler de yine bu kalite ve derinlik arayışının bir parçası.
Sanchez'in durumu stoper ihtiyacını gösteriyor dedik.
Forvet. Forvet konusunda evet Icardi döndü ama Morata'nın ayrılığı sonrası oraya bir takviye daha olabilir mi? Bu da konuşuluyor. Osimhen gibi isimler tabii çok büyük hedefler ama yönetimin bu yönde bir arayışı olduğu anlaşılıyor Cenk Ergün'ün açıklamalarından da. Yani takımın seviyesini Şampiyonlar Ligi'ne uygun hale getirme çabası var.
Peki tüm bu analizin sonunda Galatasaray bu 3-0'dan ne almalı? Ana mesaj ne olmalı?
Özetle skor iyi ama oyun, özellikle ilk bölümdeki oyun düşündürücü. Karagümrük presi önemli bir dersti. Icardi'nin dönüşü muazzam bir moral kaynağı şüphesiz. Barış Alper'in yükselişi de harika bir haber. Ama Okan Hoca'nın da farkında olduğu gibi çözülmesi gereken yapısal sorunlar var. Baskıya karşı daha akıllıcı oynamak, hücumda daha istikrarlı olmak şart.
Yani kazanırken ders almak önemli ama yeterli mi diyorsun?
Evet. İşte tam olarak o. Kazanırken öğrenmek güzel ama Şampiyonlar Ligi başka bir seviye. Orada bu kadar iniş çıkışa, bu kadar rakibe pozisyon vermeye pek yer yok. Akıllardaki soru şu, bu kazanırken öğrenme süreci Şampiyonlar Ligi başlayana kadar takımı istenen seviyeye taşıyacak mı? Yoksa taraftar ve yönetim artık daha dominant, daha net, daha kusursuza yakın bir Galatasaray mı görmek istiyor? Sezonun geri kalanını bu sorunun cevabı belirleyecek gibi duruyor.
Ağzına sağlık, çok güzel özetledin. Değerli yorumların için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu haftaki değerlendirmemizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar hatırlatalım, Spotify ve YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.